Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde bir önceki derste işlediğimiz bu üç sorunun ne zaman gerçekleştiği ile ilgili teoremlerin ispatını yapacağız. Bu sorularımız neydi? Onu bir hatırlayalım. İki sağ yan kümenin çarpımının sonucu da bir sağ yan küme midir? Bu soruyu araştırmıştık hatırlayacak olursanız. İkinci sorumuz buydu. Üçüncü sorumuz ise arkadaşlar H A eşit H X ve H B eşit H Y iken acaba H A çarpı B eşit H X çarpı Y midir diye araştırmıştık. Ve bunu S üç grubu için düşünmüştük. Hatırlayacak olursanız da hiçbiri sağlanmamıştı. Peki hangi durumda sağlanacak? Onu inceleyelim. Şimdi birinci teoremimiz G bir grup ve H alt grup G olsun. Her A, B, X, Y eleman G olmak üzere H A eşit H X ve H B eşit H Y için H A çarpı B eşittir H X, X çarpı Y olabilmesi için gerek ve yeter şartımız H normal alt grup G olmasıdır arkadaşlar. Şimdi bunun ispatını yapacağız. Dikkat ederseniz gerek ve yeter şartlı bir teorem. Yani iki taraflı. Hem sağ hem sol. Önce bir sağ tarafı gösterelim. Şöyle gidelim. O halde kabulümüz ne olacak? G bir grup ve H alt grup G olsun. Ayrıca her A, B, X, Y eleman G olmak üzere H A eşit H X ve H B eşit H Y için H A çarpı B eşit H X çarpı Y olsun diyeceğiz. Ve normal grup olduğunu göstereceğiz. Şimdi e, elimizde olanları bir yazalım. G bir grup, G bir grup, H alt grup G, daha sonra her ya da A diyelim, A, B, X, Y eleman G, H A eşit H X ve H B eşit H Y için nedir? Biraz daha düzgün yazmaya çalışayım. H Y H Y için nedir? Şu sağlanacak değil mi? H A çarpı B eşit H X çarpı Y olsun. Bu bizim elimizde var. Şunu göstermek istiyoruz.
Şimdi arkadaşlar hipotezden diyoruz ki hipotezden hipotezden şimdi her G için bu geçerli oluyorsa diyorum ki ben her G eleman G için şunu biliyorum ben, H çarpı G H çarpı G eşit H çarpı G'dir. Ve her H eleman H için teorem iki nokta on dokuzdan arkadaşlar H çarpı E eşittir H çarpı H'dir. Değil mi? Şurası zaten H demek. Teorem iki nokta on dokuzdan H, H'nin elemanı olduğu için burası da H olacak. Eşitlik sağlanıyor yani. Şimdi bu eşitliği kullanarak şöyle yapacağız. H çarpı G eşit H çarpı G. Bakın şurasını düşünüyoruz aslında. Ve H çarpı E de eşit H çarpı H ise hipotezden şu sağlanacak. Yani H çarpı G çarpı e, şunla B'yi çarptığına göre biz de şunla şunu çarpacağız. G çarpı E olacak. Bu da eşittir H çarpı G çarpı H olacak. Nereden söyledik? Biz bunu hipotezden söylüyoruz. Hipotez. Buradan şurası G olacak. Bunu biliyoruz. H çarpı G olacak. Değil mi? Burası yine şöyle H çarpı G çarpı H olacak. Burada gerekçeye gerek yok bence. Yani birim eleman üzerinden buraya geldik. Daha sonra her iki tarafı da arkadaşlar sağdan G'nin tersine çarparsak burada H eşittir. Burada ne gelecek? H çarpı G çarpı H çarpı G'nin tersi gelecek. Ve teorem iki nokta on dokuzdan bakın bu ne zaman sağlanır arkadaşlar? Şu zaman sağlanır. G çarpı H çarpı G'nin tersi eleman H olduğunda sağlanır. Teorem iki nokta on dokuz iki miydi? Hatırlamıyorum. iki idi. Şöyle ikiden diyelim. E bakın bu ne demekti hatırlayacak olursanız teorem iki nokta yirmi beş, yani normal alt grup olması için gerekli yeter şartları hatırlayacak olursanız bu bir tanesiydi. O halde şunu söylüyorum. Her G eleman G ve her H eleman H için bakın ne oldu? G çarpı H çarpı G'nin tersi eleman H olup teorem iki nokta yirmi beşten değil mi? Ne olacak? H normal alt grup G dir diyelim. Gördüğünüz gibi sağ tarafa gittik. Şimdi diğer tarafa gidelim. Yani arkadaşlar yine burayı kabul ediyoruz. Buraları kabul ediyoruz. Şuraya kadar bunu kabul etmiyoruz. Bunu göstereceğiz. Buraları kabul ediyoruz. Yani göstermemiz gereken nokta ise şurası arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Sol tarafa gidiyoruz bu sefer. G bir grup G bir grup H normal alt grup G her A B X Y eleman G olmak üzere olmak üzere H A eşit H X ve H B eşit H Y olsun. Şimdi arkadaşlar H A, şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bizim gösterimiz nokta şurası. Peki bunun gerçekleşebilmesi için ne gerekiyor? Yani şunu söylüyorum. H A çarpı B eşit H X çarpı Y olabilmesi için teorem iki nokta on dokuz dörtten arkadaşlar bunun şunu gerçekleşmesi gerekiyor. Şunun tersi arkadaşlar. Nedir bunun tersi? B'nin tersi çarpı A'nın tersi. Bunun kendisi X çarpı Y eleman H olması gerekiyor. Bunun gerçekleşebilmesi için. Yani burası gerek ve ihtiyaç şartı. Bu teoremi atacak olursanız eğer, daha doğrusu bu şu arkadaşlar. H A eşit H X ise teorem iki nokta on dörtte biz şunu söylüyorduk. Şunun tersi A'nın tersi ve bu X eleman H olması gerekiyordu. Bu teoremden arkadaşlar şunu söylüyoruz. Eğer biz bunu gösterirsek gerek ve yeter şartlarında bunun olduğunu ispatlamış olacağız. Amacımız, amacımız şuna ulaşmak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir başlayalım. Şimdi şunu biliyorum arkadaşlar. Bu eşitleniyormuş. Yani H A eşit H X ise teorem iki nokta on dokuz dördüncü şıkkından nedir? A'nın tersi çarpı X eleman H'dir. Arkadaşlar benzer şekilde H B eşit H Y ise, bu da arkadaşlar şuradan söylüyoruz. Teorem iki nokta on dokuz dörtten, burası da dörtten olacak. dörtten nedir? Birincisinin tersi, yani B'nin tersi çarpı Y eleman H'dir. Bunu da biliyoruz. Şimdi A'nın tersi çarpı X eleman H ise her iki tarafı arkadaşlar sağdan Y ile çarparsak A'nın tersi çarpı X. Şimdi biz bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Hatırlayacak olursanız H A çarpı B eşittir H X çarpı Y'yi göstermek istiyorduk değil mi? Tam tersiydi galiba. Bakalım. Şu yok, doğru. Ne demiştik? Şunun tersi. Onun tersi nedir? Şöyle yapalım. B'nin tersi çarpı A'nın tersi X çarpı Y. Bakın şurada şurası var. Gördüğünüz gibi. Sağdan Y ile çarpıyorum çünkü şunun tamamını elde etmek istiyorum. Amacımız da bu yani. Yani bunu ispatlayan, ispatlayan kişi arkadaşlar muhtemelen böyle düşündü yani. Benim e, elimde olması gereken şeyler bunlardır diye düşündü. Ve bu yolda ilerledi. Şimdi her iki tarafı e, sağdan çarparsak ne olacak? Burası Y olacak. Elemanıdır. H çarpı Y olacak. Bu elimizde var. Şimdi biz şunu biliyoruz ayrıca. Y olur diyelim. Şimdi şuradan da arkadaşlar H B H B eşit, pardon H Y diyelim. Geç fark etmez. H B eşit H Y ve biz H normal alt grup G olduğunu da biliyoruz. Değil mi? Bu bizim kabulümüz. H normal alt grup G olduğundan olduğundan nedir? H B eşittir B H'tır. Yani H B'dir. Şimdi arkadaşlar o zaman ben burada H Y yerine H Y yerine H B yazabilirim. Ancak H B'de yazmak istemiyorum. Onun yerine de B H yazmak istiyorum. Çünkü neden? Şimdi bunu direkt yerine yazarsam şöyle bir şey olacak. A'nın tersi X çarpı Y eleman. İşte şunu yazdım düşünüyorum direkt. H çarpı B olacak. Burada teorem iki nokta on dokuzda neyi söyleyebilirim ben? Şimdi şurada benzer şekilde düşünürseniz eğer nedir? Her iki tarafı sağdan B'nin tersi çarparsanız A'nın tersi X çarpı Y, B'nin tersi eleman H olur. Ancak benim istediğim şey şu. Değil mi? O olmadı bakın. Ancak normal alt grup özelliğini de kullanacak olursam yani Evet, H Y yerine H B yazabilirim. Ama normal alt grup olduğundan da H B yerine B H yazabilirim. O halde ne olacak? A'nın tersi X, pardon, ha evet, Y eleman H Y yerine ne yazacağım? Şunu yazacağım. Eleman B H ise her iki tarafı soldan B'nin tersiyle çarparsam ne olacak? Bakın B'nin tersi A'nın tersi X çarpı Y eleman, pardon B'yi unuttuk. Hayır doğru. Eleman H'dir. Bunda soldan B'nin tersi çarptığım zaman oraya gidecek. Değil mi? Bakın burayı elde etmiş oldum gerçekten. Şurada eleman H vardı. H olur diyelim. Tamam. Şimdi teorem iki nokta on dokuzdan on dokuzun dördünden de şimdi burası sağlanıyorsa o zaman bu da sağlanacak değil mi? Şöyle diyelim. B'nin tersi çarpı A'nın tersi X çarpı Y eleman H ise teorem iki nokta on dokuz dörtten H A çarpı B eşittir H X çarpı Y'dir diyoruz. Evet. İspatımız bitti arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi gerçekten e, şurada teorem iki nokta on dokuzu kullanacak olursanız şunun tersi çarpı şurası H'nin elemanı olması gerekir. Bunun tersi de arkadaşlar hemen A'nın tersi B'nin tersi demeyin. Şu tamamının tersi. Yani B'nin tersi çarpı A'nın tersi çarpı X çarpı Y olacak. Yani şunu elde etmiş olacağız. E, bu sağlandığında arkadaşlar e, şurasını göstermiş olduk. Dolayısıyla teoremimizin ispatı bu kadar arkadaşlar. Şimdi diğer, diğer bir teoremimize bakalım. Teoremimizde G bir grup, H alt grup G olsun. H'nin iki sağ sol yan kümesinin çarpımının da yine bir sağ sol yan küme olabilmesi için gerek ve yeter şartımız H normal alt grup G olmasıdır. Dikkat ederseniz yine gerek ve yeter şartı. O halde ispatta bir sağa bir de sola gitmemiz gerekecek. Şimdi ispat diyelim. İspat. Önce sola gidelim arkadaşlar. Sol tarafa doğru. Şimdi elimizde neler var? G bir grup. G bir grup. H alt grup G değil çünkü sola gidiyoruz. Şu elimizde var arkadaşlar. H normal alt grup G. H normal alt grup G.
Ve bize bir iki tane sağ ya da sol yan küme lazım. Onlar da H, A, H, B sağ yan küme olsun. Sağ yan kümeler olsun. Şimdi biz ne istiyoruz arkadaşlar? Neyi göstermek istiyoruz? Bu ikisinin çarpımının yine bir sağ yan küme olmasını istiyoruz. O halde çarpalım. Diyoruz ki H A çarpı H B eşittir. Grubun genelleştirilmiş birleşme özelliğini kullanırsak buradan ne gelecek? H A çarpı B, pardon, yer değiştirmiyoruz. Değiştirebiliriz ama değiştirmiyoruz. H şu ikisi birleşecek. A çarpı H çarpı B. Buradan da arkadaşlar normal alt grup G değil mi? O halde yer değiştirebiliriz. Şu ikisini yer değiştirirsek eğer ne olacak? H, H çarpı A, B olacak. Burada gerekçemizi yazalım. Burada H arkadaşlar normal alt grup G olduğundan değişme özelliğimiz sağlanacak. Buradan da arkadaşlar yine genelleştirilmiş birleşme özelliğini kullanırsak, yani tekrardan şuraya gelecek olursak ne olacak? H çarpı H A çarpı B olacak. Buradan devam edecek olursak arkadaşlar bakın iki H'yi çarparsak teorem iki nokta on dokuz ikiden de galiba. Buradan burası H olacak ve burası da A çarpı B olacak değil mi? Bu A çarpı B de arkadaşlar yine bir eleman olduğundan, yani buradaki A ve B G'nin elemanı, G bir grup olduğundan A çarpı B de e, kapalı olduğundan işte A çarpı B de C olsun. Yani bu da işte H C dersek değil mi? Buradan ne olacak? Biz sağ yan kümeyi elde etmiş olacağız. Yani bu taraf bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa, sağ tarafa gideceğiz. Şöyle. Bu elimizde ne var arkadaşlar? G bir grup, H alt grup G. Bir de elimizde iki tane sağ sol yan küme var. Bunları kullanarak H normal alt grup G olmasını göstereceğiz. Elimizdekileri yazalım. G bir grup, G bir grup, H alt grup G ve iki tane e, sağ yan kümelerde H A H B olacak. Sağ yan kümeler kümeler için. Şimdi bu sağ yan kümeler arkadaşlar biz ne olduğunu biliyoruz. İkisinin çarpımının da bir sağ yan küme olduğunu biliyoruz. Yukarıda göstermiştik. Bunun için de şunu söyleyelim. Şimdi biraz daha düzgün yazmaya çalışayım. Sağ yan kümeler için bunların ikisinin çarpımı, yani H A çarpı H B o da eşittir H C olacak şekilde C eleman G olsun. Yani H C de bir sağ yan küme olsun ve bu sağ yan küme H A çarpı H B'nin çarpımına eşit olsun dedik. Şimdi şu eşitlik arkadaşlar B eşittir, şöyle B eşittir A'nın tersi için de geçerlidir. Yani bu A ve B herhangi elemanlar olduğu için burada ben B'yi istediğim eleman alabilirim ve A'nın tersi almak istiyorum. İçin ne olacak? H A çarpı H A'nın tersi o da eşittir arkadaşlar. Yine H C olacak şekilde bir C'miz var. Bu garanti. Yukarıda gösterdik. C eleman G vardır. Gerçi bunu yukarıda göstermemizle alakası yok. Bu hipotezimiz arkadaşlar. Bu hipotezde biz bunun varlığını kabul ediyoruz zaten. Şimdi E eleman H için düşünüyorum. E eleman H için. Yani şuradaki eşitlikte H gördüğüm yere ben E yazmak istiyorum. O zaman ne olacak? Şöyle için diyelim. İçin. Ne olacak arkadaşlar? E çarpı A çarpı yine E çarpı A'nın tersi eşittir. Burada büyük H yerine de bir H bir gelsin istiyorum. H bir çarpı C olup buradan arkadaşlar şurası ne gelecek? Bakın E çarpı A'dan A gelecek. E çarpı A'nın tersinden A'nın tersi gelecek. Buradan da yine birim eleman gelecek. Orası birim eleman ise değil mi? Ne olacak? Şunu söylüyoruz. E eşittir. Pardon. Evet, E birim gelecek. E eşittir H bir çarpı C olur.
Buradan da şunu elde ederiz. Yani o zaman şurası da birim eleman olacak. O halde buradaki C'mizi biz, buradaki C'yi daima H birin tersi olarak seçersek, şöyle olur diyelim. Seçersek burası daima birim eleman olur değil mi arkadaşlar? Yani şuradaki seçtiğimiz, diyelim ki burada E'yi seçtik. O zaman C'de E'nin tersi burada E olacak ve sağlanır. Burada A olsun, o zaman A'nın tersi olacak. Her zaman sağlanır. Yani yanlış bir şey söylemedik arkadaşlar. Tamam, burası da sağlandı. Şimdi H çarpı C. Şurayı düşünüyorum. H çarpı C eşittir. C gördüğüm yere de şunu yazarsam ne olacak? H H birin tersi olacak. Ve buradan da biz şunu da biliyoruz. Bu H birin tersi yine H'nin bir elemanı. Onu biz biliyoruz. O halde C de E birin, E, G'nin, H, H'nin bir elemanı. Konuşamadım. Buradan burası ne olacak? H olacak. Neden? Çünkü burada H bir eleman H. Bunu biliyoruz. Ve e, buradaki H'miz alt grup G olduğundan ne olacak? Bu elemanın tersi de yine H'nin elemanı olacak. Ve teorem iki nokta on dokuz ikiden teorem iki nokta on dokuz ikiden biz neyi biliyoruz arkadaşlar? A çarpı H eşit H olabilmesi için gerek ve yeter şart. Şart. Şurayı siliyorum ya da silmeyelim. Nedir? A çarpı H eşit H olabilmesi için gerek ve yeter şartımız A eleman H olmasıdır ve biz bunu biliyoruz zaten. Bakın bu sağlanıyor. O halde şurası sağlanacaktır diyoruz. Gerekçemiz de bu. Buradan da şunu elde ettik arkadaşlar. Yani genel olarak buradan bir genel bir ifade elde ediyoruz. Yani bir eleman seçiyorum. H çarpı A eşittir H çarpı, buraya da eğer A'nın tersini yazarsam buradan H'yi elde ediyorum. Sanki H çarpı E'yi elde ediyormuşum gibi gözüküyor değil mi? Yani şuna şunu çarpıyorum, birim eleman geliyor. H'de birim çarparsam zaten H'yi elde ederim gibi gözüküyor. Ama biz bu ifadeyi elde ettik. Ama öyle bir şey söylemiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Öyledir demiyoruz. Ama bakın böyle bir ifade elde ettik. Elde edilir. Elde edilir. Şimdi normal alt grup olduğunu gösterme zamanı. Her H eleman H için H çarpı A çarpı H çarpı A'nın tersi eşittir. Burada H iki olacak şekilde arkadaşlar bir H iki elemanı H vardır. Bunu nasıl söylüyoruz? Bunu şuradan söylüyoruz arkadaşlar. Şuradan ve bu eşitliğin de arkadaşlar bakın şuradan söylüyoruz işte. Yani şu eşitlikte bakın C'miz H birin tersi çıktı ve H birin tersinin de H'nin elemanı olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla bu eşitlik de sağlanmış oluyor. Şimdi H A çarpı H A'nın tersi eşittir H iki ise burada tabii şunu da yazalım şöyle. Her iki taraf arkadaşlar soldan H'nin tersiyle çarparsak ne olur? Şuradaki H'ler gidecek değil mi? Soldan çarptığıma göre. Yani şöyle bir şey elde edeceğiz. A çarpı H çarpı A'nın tersi o da eşittir. H birin tersi, pardon H'nin tersi, H'nin tersi çarpı H iki olacak. Bu da eşittir arkadaşlar. Hepsi, şu an hepsi H'nin elemanı. O halde buna da H üç diyecek olursak H üç eleman H diyelim. O halde bakın neyi elde etmiş olduk? Her A eleman G ve G ve her H eleman H için A çarpı H çarpı A'nın tersi de ne oldu arkadaşlar? H'nin elemanı oldu. A çarpı H'nin tersi, pardon yani H'nin elemanı daha doğrusu. Evet, A çarpı H çarpı A'nın tersi de yine eleman H olup teorem iki nokta yirmi beşten iki nokta yirmi beşten değil mi? H normal alt grup G olur diyoruz.
Burayı nasıl söyledik arkadaşlar? Şimdi şuradan her şey çıkıyor zaten değil mi? Buradaki H'miz H'nin elemanı, A, G'nin elemanı. E, bunun tamamı da H üçtür diyebiliyoruz. Yani şuradan dolayı arkadaşlar. Yani burası buraya eşit. Buradaki iki eleman da H'nin elemanı ise yani burası H'nin elemanıdır. Buna da H üç dedik. Ve buranın tamamından da arkadaşlar şuranın H'nin elemanı olduğunu söyledik. O halde her A eleman G ve her H eleman H için A çarpı H çarpı A'nın tersi eleman H'dir dedik. Teorem iki nokta yirmi beşten de H'nin normal alt grup G olduğunu ispatlamış olduk. Teoremin ispatı bu kadardı arkadaşlar. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.